İyilik İçin Sanat Derneği, Türkiye'deki önemli kurumların, holdinglerin, yapıların, yönetim kurulu başkanlarının, eşleri ve kızlarının ya da kardeşlerinin katılımıyla birlikte 11 Mayıs 2006 yılında ilk temellerini attı. Amaç Türkiye'deki güncel sanatı takip etmek üzere aynen Rönesans döneminde Medici ailesinin yaptığı gibi atölyelerinde sanatçıları ziyaret etmek, onları onurlandırmak, neler yaptığı hakkında ilk ağızdan bilgi almak, eserlerinin çıkış noktasını, magnum opus diye nitelendirdiğimiz başyapıtlarını aslında mekanlarında görmekti.